Arkadaşlar Roblox'ta bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta, evet iki defa söylediğimi biliyorum. Dinozor oyunu oynuyoruz. Ve arkadaşlar bu dinozor oyunu ya daha önce oynadım. Bakın burada paralarımız var. Ben orada montajda gösterdim. Burada dinozor skinleri, yani dinozorlar var. Alabileceğimiz dinozorlar var. Ve silahlarımız. Ben C Z yetmiş beş aldım. Kredi yani paralarımız var burada. Kod girebiliyorsunuz. Twitter kod girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir dakika buradan size kod veriyorum arkadaşlar. Ve Y L L A V R Y V R Y V R Y L V R Y L. Hop. Kodu girdim mi? Enter kod. Ben daha önce kullanmışım arkadaşlar. Bırak ve buradan izleyebileceğiz arkadaşlar. Adamlar pro arkadaşlar. yüzde elli sekiz canla. Burada T-Rex açmış. Acaba biz ne yapabileceğiz? Biz evet durun bakın. Silahımızı şuradan seçelim. Bunun ikinci bölüm için like patlaması bekliyorum. Evet. Arkadaşlar seçtik silahımızı. altı saniye sonra maç bitecek ve biz oyuna gireceğiz arkadaşlar. Süre verecek. He, geldi herkes arkadaşlar. Şu anda doluşuyor herkes. Aa, dinozor kafası arkadaşlar. Dünkü bölümü arkadaşlar, diğer bölümü izlemediyseniz kanalımıza abone olduktan sonra ve diğer kanal listesinden bakabilirsiniz. Onu da yakın bir zamanda attım. Aa, öldüm. Round over oldu. Hayata dağıtır. Yani bunda güçlüler yok yani bence. Varsa da biz arkadaşlar ayvayı yedik. Evet. Neyse bir tane espri. <laughs> Neyse. Burada yirmi iki saniye sonra bekleyeceğimiz bir şey var. O yüzden kanalımızı siz yirmi on sekiz saniye önceden like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar karakterimi değiştirdim videosu gelmesi için abone ol, like at, bildirim zilini açmanız gerekiyor. Bir de arkadaşlar bu videoya baya bir like gelirse yani on beş like'ı, hatta beş like'ı geçebilirsek yarın karakterimi değiştirdim videosu geliyordur arkadaşlar. Aha, yeni harita gelmiş. Güzel ama oyu alamadık. O da yeni bence.
Biz iki dörde iki yenildik arkadaşlar, neyse. Dinozor mu olacağız? İlkten bakalım arkadaşlar. Dinozor mu olduk? Bence olmadık. Olmadık, evet doğru. Ha, hayatta kalan sensin diyor arkadaşlar. Sen hayatta kalacaksın ve diğerleri de dinozor. Yüz canlı dinozor var aga. Yüz canlı dinozorlar bizim. <laughs> Benim bildiğim. Bence kaçmamız daha iyi olacak. Ee, nereye kaçabilsek? Kaçamıyoruz. Kapılar açıldığı zaman kaçabileceğiz. Tok tok. Aa, çıktılar. Çıktılar, ben adam roket atarla saldırıyor. Abi. Arkaya saldır. Arkamdan geliyor mu? Geliyor. Ben buradan kaçacağım aga. Ya ilk bölüm şeyden ölmek istemiyorum. O kıyafet. Asker kıyafeti var. En sona kalmak istiyorum arkadaşlar. Biraz gidip şuralarda saklanacağım. İnşallah bulamazlar. Ya korku oyununa da benziyor. yüz saniyemiz var yani. İnşallah bulamazlar. Ama buradan da ateş etmeye devam edeceğim yandan da. Geliyor herhalde. Burada neden Amerika bayrağı var? Ben Türk'üm. Ama oyun Amerika yapımcısı herhalde. Oyunun yapımcısı. Saldır. Aha geliyor. Ben ne yapıyorum? Herkes saklansın. Saklansın. Neredeler? Arkamızda şu anda arkadaşlar. Like at, abone ol. Ne yapabiliriz? Nerelere saklanabiliriz? Bence kanka şu çimenlere çekebiliriz. Şuraya saklanalım. Sessiz olun arkadaşlar. Geliyorlar. Arkadaşlar sessiz olun. Sessiz sessiz. Oh gittiler. Oha. Bu oyunun turunu alacağız bence. Ben şuradan yavaş yavaş toplayayım arkadaşlar. yetmiş saniye var. Tehlikeli bir şey. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım ve on sekiz saniye kala öldüm ya arkadaşlar. Videoyu oyuncu çocuk varsa. Hayır. Son saniyede öldüm arkadaşlar. Bu haksızlık yani. İnşallah ben de kazanmış gözükürüm de hakkımı alırım. Abi yokum ya. Bir maçta kazansaydım ne olurdu? He? Dinozorlar bizi bulamazsın azıcık da. Bence bu harita kötüydü çünkü hiçbir kaçacak alanımız yoktu. Ya da bizim yapacağımız bir şey yoktu.
Çünkü arkadaşlar Arkadaşlar buradan şey alayım, kapak resmi. Hop. Aldık. Hemen çektik. Hemen on saniye sonra modlar Survivor seçeceğim. Zaten mantıklı olan o da. Hop. Abi zıplatması çok zor. Bence müzeyi seçelim. Müzede dinozor kaçması mantıklı olabilir. Sizce? Mantıklı olması da mantıklıdır. Oho! Neyse. Müze haritası seçildi ve ben inşallah dinozor olurum. Kapat, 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 kapat. Yaklaş. Ne yapacağız? Dinozor şu kafeste ve arkadaşlar tek bir kişi olmasa benim için tehlikeli değildir yani. O a a a T-Rex. T-Rex arkadaşlar. Ben asker olmuşum. O güzel. Asker kıyafeti vermişler bana arkadaşlar. Asker kıyafeti vermeleri çok iyi. Çünkü güzel yani. Kaçın, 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 kaçın. Geliyor mu? Gelmesin buradan daha iyi. Ben kalmak istiyorum arkadaşlar. En sona kalmak istemiyorum. T-Rex, oha, T-Rex'i öldürmüşler. Hop, zıpla, burada ne var? Roblox yapımcıların herhalde. Hop, bizi göremiyorlar. Bizi bulamaz inşallah. T-Rex'in canı gitmek üzere, bakın gidiyor. Ben asker oldum yani, son anda ölenlere herhalde asker kıyafeti veriyorlar. Ben buradan ne yapabilirim? yüz kırk iki saniye var. yüz saniye çok değil mi ya? Ben şuranın arkasına saldırsam bence bu maç burada bitebilir. Çünkü bu kaya çok büyük arkadaşlar. yüz otuz, ben burada biraz saklandıktan sonra geleyim biraz ya. Arkadaşlar yetmiş beş saniye var, öldüm. Bekleyecektim aslında ya. Ah. Bu haksızlık ama arkadaşlar, hep ölüyorum. Diğer karakterimi değiştirdim videosu için like at ve bana kaya karakterim için önerilerde bulun. Bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Ve ki o bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Şu anda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.